Herkese günaydın. Bu videodaki konu koçlukla alakalı bir konu. Kişinin kendine koçluk yapmasıyla alakalı. Bir süredir sosyal medyada farklı kanallarda yayınlar yapıyorum. Bu konularla ilgili bilgilendirmeler yapıyorum. Liderlik ve yönetim konularında iş performansını ilgilendiren konularla ilgili gündemlerde tecrübemi, yorumlarımı, değerlendirmelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugün <coughs> çok pardon, kendine koçluk ne demek? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Hepimizin kendini tanıması sorumluluğu var. Kendini keşfetmesi sorumluluğu var. Gücünü tanımlayabilmesi, gelişim yönlerini anlayabilmesi, kendimi istediğim gibi tanımlayabilmek mümkün pek tabii ki. Ben şöyleyim, böyleyim fakat yarattığım algının, etrafımdaki çevremde yarattığım algının farkında olmak, yarattığım algıyla benim kendimle ilgili tanımlamalarımın paralel olması demek beni gerçekliğe götürüyor, gerçek analiz ve değerlendirmeye götürüyor. Oysa ki eğer kendimi değerlendirmemle etrafımda yarattığım algı arasında önemli farklılıklar varsa o zaman benim konulara dönüp bakmam gerekiyor. Bunu yaptığım zaman gerekiyor derken bu bir kişinin kendisini yaşamda daha tatmin hissetmesi, farkındalığının yüksek olması, hayatını anlamlandırabilmesi açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün bu yapmış olduğum çalışmalarda, eğitim çalışmalarında, sohbetlerde gördüğüm, gözlemlediğim de şu ki insanlar hep birçok şeyi anlamlandırmaya çalışıyor. Resmi anlamaya çalışıyor. İşte o bütün kurumsal literatürde büyük resmi görme, makro resmi görme filan gibi. Bu sadece kurumsal alana ait bir konu değil. Hepimizin hangi kurum içerisinde olursa olsun veya bir kurum içerisinde olmasa da yaşamda bu yüksek farkındalıkla olayları anlayabilmesi, bununla ilişkin kendini, kendi gücünü, kendi potansiyelini yönetebilmesi, yaşamını iş özel yönetebilmesi, anlamlandırabilmesi, bunların hepsi çok bağlantılı konular, ayrı konular değil. Bu anlamda da herkesin bu çalışmaları kendisi için yapmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Ben kendi koltuğumdan kalktığım zaman, oturduğum yerden kalktığım zaman, odadaki farklı noktalara gidip kendi koltuğumda oturan kişiye, kendime dışarıdan bakabilme becerisini mutlaka ve mutlaka geliştirebilmeliyim. Ve bunu bütün gelişim yolculuğu boyunca farklı farklı zaman dilimlerinde yapabilmek de kişiyi güçlü kılacaktır diye düşünüyorum. Bu neden bizim sorumluluğumuz? Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Bazı konular sistemin kendisinin verdiği konular oluyor. Yani aile modellerinde, aile ilişki modellerinde, sosyal ilişkilerimdeki rol modellerde, okula gittiğimde öğretmen-öğrenci ilişkisinde, yani etrafımda yaşadığım ilişkilerin içerisinde eğer bu konular <clears throat> bana aktarım yoluyla geçiyorsa zaten ben onları ne diyelim uygulamaya başlıyorum. Çünkü zaten bunu görüyorum ve bu aktarımı alarak yaşamaya başlıyorum. Ama eğer öyle değilse, eğer bu aktarımlar kişinin kendini keşfi konusunda, tanıması konusunda, anlamlandırması konusunda, yaşam başarısı anlamına baktığında, yaşam da aslında bir performans işidir baktığınızda. Ben bu yaşamımı, evet bilemediğimiz bir ömür söz konusu pek tabii ki. Birçok belirsizlik var, o da doğru ama belirli olan alanlar içerisinde olan koşulların doğru değerlendirilmesi, doğru bir şekilde, iyi bir şekilde yönetilmesi de kendimize yapabileceğimiz en büyük hediyedir diye düşünüyorum. Ya aldığınız her yolda, adımda dönüp bakabilmek, o ara değerlendirmeleri yapabilmek ve geleceğe ilişkin olarak da planlamalarımızın oluyor olması da kıymetli diye düşünüyorum. Eğer ki sistemde rol model olarak aktarılmayan bir durum söz konusuysa o zaman da bizim bu konuyla ilgili çalışmaları yapıyor olmamız esas. Bir rehberlik eşliğinde, danışmanlık eşliğinde, koçluk eşliğinde veya çevremizde eğer bu konularla ilgili bu işi iyi yapabileceğini, bu aktarımları iyi yapabileceğini düşündüğünüz kişiler varsa bu kaynaklardan faydalanıyor olmak, bütün bu internetin bize sunduğu çok kıymetli bilgilerde seçici davranarak iyi olanlarını almak ve bunlarla ilgili kişinin kendisini geliştiriyor olması. Bunları görüp, bu aktarımları, bu farklı ilişki modellemelerini görüp kendimizi keşfetme, kendimizi tanıma, kendimizi anlayabilme, kendimizin etrafında yarattığı etkiyi fark edebilme ve kendi gücümüzü tanımlayabilme, bu gücün yaşamın her alanında anlamlandırılması, iyi bir şekilde kullanılıyor olması, bu sadece kendimize iyilik değil, yaşadığımız çevreye, ortama, ülkemize, dünyaya olan iyilik, dünyaya bıraktığımız, etki ettiğimiz konular, kendi etki alanımızdaki nerelere dokunduğumuzu fark etmek, buralarda bu etkiyi olumlu bir şekilde bırakabilmek, bütün bunlarla ilgili kişilerin kendisini geliştirmesi, yetiştirmesi ve yetiştirmesi kendi sorumluluğu, o kendi sorumluluğudur diye düşünüyorum ve bunu herkesin düşünmesini, herkesin kendiyle ilgili bir planının, bir yaşam planının olması gerektiğini düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. Bu konularla ilgili herhangi bir sorunuz olması halinde veya bir şey söylemeniz, yorum değerlendirmeniz halinde de sizlere geri dönüyor olacağım. Saygı ve sevgilerimle iyi hafta sonları diliyorum.